Merhaba, haydi benimle beraber aromaterapi eğitimi için yollara düşelim. Gördüğünüz gibi yorgun muyum? Evet, biraz yorgunum çünkü haftanın gerçekten getirmiş olduğu bir yorgunluk var. Protein sütümü, meyve suyumu içiyorum, saçımı, makyajımı yapıyorum ve valizimi alıyorum. Doğru gördüğünüz valizle gidiyoruz çünkü malzemelerim biraz fazla. Poşette taşımak yerine valizin daha mantıklı olduğunu düşündüm. Uzun bir yolculuğun ardından kursa geliyorum. Bugün ilk olarak vazelin yapıyoruz. Ardından hemoroid kremi, göz kremi ve dudak kremi yapacağız. Bununla beraber de bir tane Vicks yapacağız. Öncelikle vazelin yapımı için bir güzel bal mumumu eritiyorum. Bununla ilgili birçok şey yapıyoruz. Ben yazarak çalışmayı çok seviyorum. Çünkü benim mantığıma göre söz uçar, yazı kalır. Bunun için de bol bol yazarak çalışıyorum ki formülasyon bozulmasın diye. Minik bir kahve molası. O kadar çok çırptım ki anlatamam size. Yemin ediyorum çırpmaktan artık beynim döndü. Hepsinin belli bir sıcaklıkta olması gerekiyor. Buna çok dikkat ediyoruz. Ardından dönüş yolu için eve gidiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın.